Şu an Hatay Dörtyol'un Numuneevler Mahallesi'ndeyiz. Hastane altı on nolu sokak civarındayız. Burada yaşanan kazalara değinmek istiyorum. Ee, ben burada uzun yıllardan beri, on on üç yıldan beri oturuyorum ve on on üç yıldan beri yaşadığımız kazaların haddi hesabı yok. Çünkü burada görmüş olduğunuz yollarda asla kimse durmuyor, kimse tabelaları dikkate almıyor. Binanın yapımından sonra da kimse yolu göremez oldu. Buradan bir araç geldiği zaman ya da buradan bir araç, ileriden bir araç geldiği zaman birbirini maalesef göremiyor. Yolu göremiyor. Önceden yapılan olan kazalardan sonra yola banket döşettirdik. Belediye tarafından sağ olsunlar yardımcı oldular. Fakat üstüne yeni asfalt çalışması yapılınca banketler gitti. Kimse zaten banketlere uymuyorken şu an durum daha kötü oldu. Ee, ilk müdahaleyi ben yaptım hastaya. Dediğim gibi hemşireyim ve hastanın durumu çok ağırdı. Çünkü bir araç takla attı. Birbirlerini görmediler, çok hızlı geliyorlardı, frene basmadılar. Asla tabelalara kimse uymuyor, o kadar tabela astırdık. Tabelaları da kendimiz yaptırdık. Kendimiz belediye aracılığıyla konuşarak bakın tabela yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım diyerek zar zor tabela yaptırdık ama kimse tabelaları takmıyor ve umursamıyor.